Merhaba arkadaşlar, Feri Oyunları kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle Eski Çağ Adamı 2 oynayacağız. Bunların bir sürü bölümleri var. 3 var. Ben 2 oynamak istedim. Basalım. Biraz kısalım sesini. Hadi başla, aç kapıyı. Çıksana. Burada ne yapacağız? Ne yapacağız? Tutunsana. Ah, ona git. Ne oldu şimdi? Ay gerizekalı, oradan tutunamıyorum sanki. Korkarak gidiyor bir de. Ne bu ne? Ne istiyorsun lan? Ye. Oranı. Ha, bunu kaldır. Buna bas. Kaç. Bundan ne oluyor? Bunun aklından o. Yemek. Al sana yemek gelmişim. Bu var. Bu yok bu. Başka bir de bu. Yok, o değil. Bu. Oo, açtım sonunda. Ha, açılmıyor. Ha tamam. Bastır oğlum. Zaten bir şey çıktı la, o neydi? Videoda görüldü mü acaba? Ne oldu şimdi? Ne oldu la? Ha. Hangisini götürecek onu açacak yani. Şimdi onu açacağız. Hadi git. Bu ne istiyorlar böyle? Ne var burada? Kapat geri. Kapanmıyor. Yürü lan. Kaldır. Git işte ya.
Tık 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 tık. Bunda ne var ki? Yürü. Neden gitmiyorsun? Ha. Sevmiyor mu lan? Ha, bir de bu var. Ye lan. Kahrolası. Kaçtır kaç. Çal. Çok süper çalıyorsun. Ne oldu şimdi? Çok süper girdin. Yani ne alaka? Direkt niye kaçmıyorlar? Ye ye. Ne oluyor? Tek göz var burada. Anlamadım ki ben bir şey. Ne oldu lan? Adam fare istiyor. E bana ne bundan? Değil mi ya? İlk başta onu istiyor. Koyduk. Başka fare. Ha, fare de burada. Koş lan. Koyduk, tamam, başka ne istiyorsun ha? Şimdi önce koysak ne olurdu bunu? Ne kadar da salak bir oyun. Nerede ya? Ha. Allah'ım, evinin içinde ya. Adam daha bilmiyor. Ne var? Başka ne istiyorsun? Koy koy, sanki onun içinde bir güzel bir şey oldu. He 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 he. Şimdi ne yapmaya çalışıyor bu? Hiçbir şey anlamadım. Git işte ya. Oo, gerçekten çok gerçekçi. Ne var şimdi burada? Kaldırın. <laughs> Karıncalar kaldı. Ya yürüsene, daha ne var? Ha, bunlar var ya. Nereye taklayacağız?
Ne yapacağım? Bunlar da ha, bunlar da. Ha, yıldızlar hareket ediyor demek ki bunda. Yok bunda. Yok bunda. Ne var lan? Hangisi la? Bulamadım. Şunu çekmemiz lazım. Bunu neden çekemiyoruz? Hayır yürüsene be. Ay çok başarılı. Artı. Art değil mi? Bu mu? Yuvarlak nerede? Ha! Bunlar kapanmış. Biri gitmiş. Bu da gitti. Yürü artık sen de. Ha, bu da var. Hadi yürü. Koşuna bak, koşuna. Hepsine tıkla. Yıkanınca keyiflendin mi şimdi? Ne oldu şimdi? Ne var? Bu mu? Bu mu? Bunda bir şey var. Bunda ne var? Atla. He, bunda. Burada yemi var, gitsene canım. He, oradan atla. Hadi yürü. Onda yedi bak. Hani şu balina var ya. O balığı da yedi. Şimdi bu hareket bunlar. Bu ona giderken bu da onu yiyecek. Ya onları yapmasak ne olurdu yani? Dümdüz gidemez miydi? Böyle. İlk başta neyi alacağız anlamadım ki. Bu ne ya?
Ay çok akıllıca. Sen de bunu yap. Bu. Neden hayır diyorsun? Düş hadi. Mutlu oldun mu şimdi? Bunu anlamadım ama. Ha, bu adam vuracak ona. Koştur. Sanki o topu almaya gidiyor ya. Ne istiyorsun kızım? Kolye mi, ne istiyor bu? Başta beyaz şimdi. Beyazı bulalım. Beyaz nerede şimdi? Beyaz bak. Ona baktığı için bak nasıl anladım, bak bak. Mavi, sarı, kırmızı bulacağız. Ha, pembeyi alsana. Şimdi bunda. Burada bir şey yok, oraya bakma. Bunda ya da bunda. Onlara baktık. Ovada. Nerede? Nerede? Adam da. Kız nerede? Bundan sonra ne geliyor? Kırmızı. Kırmızı neredesin? Kırmızı. Bak nasıl buldum. Kırmızı bulduk. Şimdi şey beyaz. Beyaz bir yer var mı? Burada mı? Nerede? Adamın arkasında mı? Nerede? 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 Neden oraya bakıyorsun anlamıyorum ki. Demek ki orada bir şeyler var. Hop, hop. Şimdi pembe. Oh. Rahatladın mı şimdi? Böyle şey yapıyorsun. Al lan sen de. Sen de kaç hemen. Al, alamıyorsun işte. Salak. Neden açmıyorsun? Şimdi bu yumurtayı alalım. Yok. Bunu alalım. Bunu açalım. Yok. Bunu döndür işte. Yemini dökelim. Bunu şey yapalım. Suyu dökelim. Suyu dökelim. Suyu dökelim hop hızlıca. Döndür. Döndür şansını. Hadi ye onu. Ay elini bile kullanmadan ayağıyla çıkıyor. Kes orayı. Yaprak mı istiyorsun sen? Sen yaprak mı istiyorsun? Hadi koştur. Kaptır. Allah'ım. Atla işte oraya ya.
Başka bir yaprak yok. Bir yaprak yok. Atla ya. Yok mu ya? Neden? Nerede? Ay. Sen oraya geç hadi. Sen de ittir onu. Ha burada burada. Hadi. Oha. Hadi koştur sen de. 100 sen de. <clears throat> Seni ne ara buraya yaptılar ya? <laughs> Kölelere bak. Anahtar burada. Şimdi bunu alalım. Buraya sıkıştıralım. Bunlar da peşinden gitsin. Bu da çıksın. Anahtar açılsın. Bu da kaçsın. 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 Oğlum kapıyı kendini açamıyor mu? Bana mı açtıracaksın illa? Çık çık. Seni mumya seni. Hiç görmüyorum seni. Fareye bastı üstüne. Çuplandı lan. <laughs> Ay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ha, unuttum. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.